Dut.
Dut ağacı. Hadi gel buradan kes bunu şuradan poşetini.
Ben soruyorum.
Aşağıya doğru kes.
Anne ben de soruyorum annem.
Aferin.
Ne oldun kızım sen?
Anne ben soruyorum.
Koy bunu şöyle. Bu tarafıma gel oğlum.
Evet. Teşekkürler kızım. Taş getirmiş bana kızım.
Bir de.
Hadi git sen de yardım et.
Defne. Gel kızım.
Beraber koyacağız.
Tut buradan oğluşum. Şuradan. Hadi. Hop, koyduk.
Burada ne yazıyor?
Tamamdır. Heh. Şimdi etrafını doldur hadi bakalım bunları. Gel. Gel kızım. Orayı bırak. Bak buradan bunları al böyle içine at. Ayaklarını çık gel. Gel sen de buraya Defne. Gel abi gibi bunları at içine.
Defne de ağacın yanında kalacak. <laughs> Ayakları gömülecek.
At elinle. At elinle bunları. Heh. At içine. Hadi bakalım. At kızım, at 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 at.
Baba, baba, baba.
Siz atın, ben kürek getireyim hadi.
At Defnecik.
Anne artık dut bahçesi olacak değil mi?
Hı? Hı hı. Bahçemizde dut ağacı olacak.
Orada da bir tane böyle kocaman bir tane çukur vardı anne.
Evet. Oraya da bir ağaç dikeceğiz çünkü.
Ne?
Şimdi.
Buna ne ağacını?
Kayısı.
Evet, kayısı ağacını ekeceğiz. Kestin mi? Ver bakayım şuradan. Kes bir daha. Tamam.
Anne. Baba.
Ver bakalım. Şuradan yukarıya doğru açalım.
Ne? Defne, hadi şu dipteki taşları alalım.
Al oğlum. Gel. Tuna gel.
Daddy.
Gel oğlum hadi.
Geldim. Daddy. Cihangir gitti.
Birazcık dibine koyalım şöyle.
Cihangir gitti. Fırına bak.
Hadi oğlum etrafına doldur. Doldur hadi.
Kırık.
Yok, kürekle değil, ellerinle doldur.
Kırık.
Bekle, olmaz ya.
Kürekle ağaca çarparsın.
Gitti. Bırak kızım ağacı. Evet.
Bırak onu. Şu alttaki taşları alıyoruz.
Şu kocaman taş da neydi?
Bu ne? Mor üzüm değil mi çocuklar? Ne oldu kızım? Bir şey mi battı? <laughs> Bir şey olmaz. Tuna, yalnız buraya birazcık toprak doldurmamız gerekiyor. Toprak getir.
Tamam.
Çekil oradan kızım. Çekil.
Double Red Nektarin. Yani şeftalinin tüysüz olanı değil mi? Tüysüz şeftali.
Gel yanıma.
Gel gel gel. Tuna.
Gel hadi babaya yardım et.
Tut oğlum buradan bir. Ben şuraya hazırlayayım.
Diyorum.
Ne oldu Defne?
Koy.
Gel.
Tamam.
Ne istiyorsun?
Etrafına doldur. Taş olmasın.
Ne oldu?
Gel Defne, sen de su dök. Al kızım.
Aa, Eylül geldi. Bak bak bak.
Al kızım. Eylül de mi geldi?
Eylül geldi.
Anne nerede Eylül?
Bak Eylül orada. Bak Ayşe de geliyor. Hadi git sen bak ablalara.
Çekil bakayım. Şu.
Ne yapıyoruz sana söylesene.
Tuna. Ne ektik oğlum şimdi? Son ağacımız.
Tuzsuz şeftali.
Evet. Yani nektarin değil mi?
Evet.
<laughs> Bak Ayşe de gelmiş. Ne yaptın Defne acaba?